Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, zaten sizler bugün görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Quark Force, Quark Force isimli sistemle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, acemi bir giriş oldu. Arkadaşlar bugünkü sistemimizin içerisinde Ryzen beş beş bin beş yüz işlemcimiz var. Ondan sonrasında B dört yüz elli zaten milli anakartımız var, üç bin altı yüz megahertz. Anakart konusunda benim sizlere nacizane fikrim arkadaşlar, dört adet RAM slotu ve iki adet M iki S S D slotu için bin yüz seksen bir lira daha ödeyerekten yine Gigabyte'ın milli anakartlarından birisi olan B beş yüz elli anakarta geçiş yapabilirsiniz. Burada yine nacizane bir fikrim, iki bin yüz altı T L daha ödeyerek Ryzen beş beş bin altı yüze geçin. Çünkü dört bin altmış ve Ryzen beş beş bin altı yüz performansı müthiş bir performans veriyor ve anakartımız üç bin altı yüz megahertz'e entegre olduğu için burada da RAM'lerimiz Goodram'in sekiz gigabayt üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz değerinde müthiş RAM'leri. Gerçekten güzel. Burada istiyorsanız otuz iki gigabayta geçiş yapabilirsiniz fakat beş bin lira gibi bir para ödemeniz gerekiyor. Gerek yok. Burada R T X dört bin altmış yine Windfort serisinden var. Geçen videodaki sistemle neredeyse birebir aynı sistem fakat fiyatı daha ucuz arkadaşlar. bin lira daha ucuz. Burada kesinlikle ve kesinlikle ekran kartı arttırımına gitmeyin. üç fanlıya veya Eagle versiyonu, Gaming versiyonu, O C versiyonu gerek yok. Windfort O C mod-, modeli gayet güzel bir ekran kartı. Burada Bitfenix'in, e, F-, Flow altı yüz watt seksen plus te-, temper glass camlı bir modeli var. Burada görmüş olduğunuz kasa arkadaşlar okuması biraz benim için zor. Çünkü İngilizcem, İngilizce telaffuzum çok iyi değil. Kusura bakmayın. Burada görmüş olduğunuz kasada arkadaşlar, e, üç slotluk bir dik takma ek-, ya ekran kartı dik takabiliyorsunuz. üç slotluk bir hazne sunuyor sizlere. Bu yandan kasa artı bir puan alıyor. Görünüş açısından zaten çok şık bir kasa. Maalesef ki arkada bir adet egzoz fanı ile gelmiyor. Eksi bir puan. Eksi bir puan. Önde dört adet A, dört adet değil, üç adet A R G B fanla beraber geliyor. Artı bir puan. Arkada bir keşke bir tane siyah da olsa, A R G B de olsa bir fan koyulsaydı. Ama ve lakin Bitfenix abi koymamış. Buradan da Bitfenix'e selam olsun. Ee, ondan sonra geçelim sıvı soğutmaya. Arkadaşlar bence bu sistemde yüzde yüz bir şekilde sıvı soğutma alın. Niye alın diyorum arkadaşlar? Çünkü şöyle bir olaycımız var ki yine burada Ryzen beş beş bin beş yüz de alsanız, Ryzen beş beş bin altı yüz de alsanız ikisi de ısınan işlemciler. Bence sistemi alırken stok haliyle de olsa bin sekiz yüz lira günümüzde, e, sıvı soğutma için para değil. Şimdi doğruya doğru konuşmak gerekiyor. Sıvı soğutmaların zaten ömrü çok kısa oluyor. iki yılla beş yıl arası kullanabiliyorsunuz. Maalesef ki kısa oluyor. Ama ve lakin derseniz abi ben kule tipi falan istiyorum. Güzel bir böyle bin lira bin beş yüz lira güzel bir kule tipi I D Colin çok güzel kule tipi fanları var. Geçiş yapabilirsiniz. Benim burada hiç sevmediğim bir marka var. Western Digital'in Green serisi dört yüz seksen gigabayt, iki bin dört yüz megabayt'te bin altı yüz megabayt yazma okuma hızı sunan leş bir M iki S S D var. Niye leş bir M iki S S D diyorum? Çok daha az bir para ödeyerek Western Digital'in, e, Blue serisine geçebilirsiniz ve burada üç bin beş yüz megabayt bölü saniye iki bin üç yüz megabayt okuma veriyor sizlere. Yani çok daha iyi bir M iki S S D kullanılabilirken sırf yetmiş iki lira yüzünden çok daha düşük bir M iki S S D kullanılması çok saçma. Bence. Çünkü yetmiş iki lira para değil abi. Zaten on beş bin lira, on altı bin lira sistem veriyorsun. yetmiş iki T L'de verirsin. Benim sizlere naçizane fikrim bence e, gerekli olan bir şey. E, çünkü M iki slotumuz bir adet beş yüz gigabayt M iki S S D sizlere yetmeyecek arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle Goodram'in bir terabayt M iki S S D'sine geçiş yapın. Benim sizlere naçizane fikrim ve burada beş bin megabayt okuma, üç bin iki yüz megabayt yazma hızları sunuyor bizlere. Çok güzel ki günümüzde sekiz yüz lira artık çok değerli bir para değil. Dolar otuz lira arkadaşlar. sekiz yüz lira daha verin ve kesinlikle kesinlikle Goodram'e geçiş yapın. Ama ve lakin diyorsanız ki abi benim o kadar bütçem yok. Benim kesinlikle ve kesinlikle sadece ve sadece on yedi bin doksan dokuz T L altmış kuruşum var diyorsanız bu sistemi hiç yükseltme yapmadan alsanız altına imzamı atarım. Çünkü performansı çok iyi. Bakın Ryzen beş beş bin altı yüz küçümsenen bir işlemci ama Valorant performansı gayet iyi. iki yüz elli üç yüz F P S verebilen bir işlemci. Valorant'ları C S G O iki hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü C S G O iki daha oturmuş bir oyun değil. Optimizasyonu çok kötü bir oyun. Tamam, grafikleri çok güzel, dört bin altmış sayesinde çok iyi F P S'ler alabilirsiniz. Ama ve lakin aldığınız F P S, oradaki gösterdiğindeki F P S kesinlikle ve kesinlikle gerçek F P S'iniz değil. Çünkü optimizasyonu çok kötü bir oyun. Yani normalde C S G O'da tamam oyun motoru değişti C S Source ikiye geçerken. Eyvallah ama ve lakin C S G O'da beş yüz F P S veren bir bilgisayar C S ikide yüz yüz elli F P S veremez arkadaşlar. En az iki yüz F P S bile kayıp olsa üç yüz F P S vermesi gerekiyor. Çok saçma bir optimizasyonu var bence. Benim fikrimce. Yani, e, burada şöyle söyleyeyim. Benim sizlere naçizane fikrim. Bundan bir beş altı ay sonra bu sistemi aldığınızı varsayıyorum. beş altı ay sonra işte yaz geldiğinde diyeyim. beş altı ay değil de yaz geldiğinde bir tane kule tipi fan alın arkadaşlar. I D Colic markası, e, sponsor olsa keşke bize ama sponsor değil. I D Colic'in gerçekten çok güzel, e, şeyleri var. I D Colic nasıl yazıyordu, böyle mi? Colic. Yanlış yazdık büyük ihtimal. Heh, şu. Abi ben bunun, e, iki varyasyonu var. Bir beyaz, diğeri siyah. Bunu gerçekten çok seviyorum abi. Şu siyah olan, e, benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da sizlere göstermemdeki en büyük neden fiyatı. Çünkü piyasada bin iki yüz liraya yüz yirmilik kule tipi fanlar yok. Yani yok abi. doksanlık var. doksan milimlikler var. Onları pek önermiyorum. Zamanında ben kullandım. Soğutması çok iyi değil. Ve zaten şöyle görmüş olduğunuzda alttaki, e, bakır boruyu, bakır boruları görebilirsiniz. Soğutma açısından sizlere çok güzel bir, e, performans katacağından kesinlikle ve kesinlikle şüpheniz olmasın. E, burada İtopya'da bir monitör görmüştüm arkadaşlar. Haftanın ürünü. E, çok güzel bir monitör. Q H D altı bin iki yüz T L veya panel yüz altmış beş hertz gerçek bir M S. Arkadaşlar bu arada çok güzel E O S'nin müthiş bir monitörü iki K. Bu monitörü de arkadaşlar istiyorsanız alabilirsiniz. Bu arada şöyle söyleyeyim. iki K yüz altmış beş hertz monitör bulmak kolay değil piyasada. Ve yirmi yedi inç yani büyük bir monitör. O yandan sizlere çok güzel bir, e, performans sunacağını düşünüyorum. Bu sistem iki K'lık bir sistem değil, onu söyleyeyim. Sadece iki K monitör isteyenler için, iki K monitör almak, almayı düşünenler için gösteriyorum, e, bu monitörü. Yani gerçekten şöyle söyleyeyim. Açık konuşmak gerekirse itopya burada güzel bir indirim yapmış. E, İtopya'nın bu tarz indirimleri hoşuma gidiyor. E, bu tarz sistemleri de hoşuma gidiyor. Ama ve lakin itopya bence, bence, e, daha iyi fiyatlarla karşımıza çıkabilir. Yani itopya bu piyasada bu dolar kuruna rağmen bunu yapabiliyorsa bence daha iyisini yapabilir diye düşünüyorum. Ki zaten itopya biliyorsunuz piyasanın en iyi, en büyük firmalarından bir tanesi. Stok açısından arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Yani videoyu yalandan uzatmaya gerek yok dümenden. E, ben Barış. Tanımayan varsa abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. E, YouTube'a kainzeii yazaraktan da bizlere destek sunabilirsiniz. Arkadaşlar kanal adı çok eleştiriliyor. Niye kainzeii diye soran çok fazla var. İşte niye işte P C ile ilgili veya donanımla ilgili bir şey niye değil diye çok fazla soran oluyor. Arkadaşlar kainzeii eski Almanca'da savaşçı bir şövalyenin adı. Öyle söyleyeyim. Anlamı da savaşçı ruhlu demekmiş. Şövalye olduğu için. Benim bildiğim kadarıyla böyle. Savaşçı ruhlu anlamına geliyor kainzeii nickname'i. Ve zaten bu kainzeii nickname'ini Türkiye'de iki üç kişi de görebilirsiniz ki onlar da zaten benim tanıdığım insanlar. Ben bu nickname'i yeğenimde görmüştüm ve benimsedim. Ki zaten gerçekten hayatımda da savaşçı ruhlu bir insanım. O yüzden dolayı ya şimdi bazıları şey diyebilir. Ne alaka yarağım sen savaşçı ruhlu şövalye misin amına diyebilirsiniz. Hoşuma gittiği için koydum bu nickname'i ve YouTube'da bu isimle bilinip bu isimle tanınmak istiyorum. Rahatsız olan varsa abonelikten çıkabilir arkadaşlar. Yani sizlerden ricam, hani kanal adı değiştirmeyi düşünmüyorum. Ve bu arada sizlere de teşekkür ederim. sekiz yüz on altı abone olduk. Geçenki yayını maalesef silmek zorunda kaldım. O yayında telif yedi arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz bir yayın yaptım. Katılanlar varsa yayınlarımıza yine YouTube'da devam edeceğiz. Twitch'i bırakıyorum. Twitch'i bırakıyorum dedim yani Twitch'e devam etmeyeceğim yani yayın, yayınlara. Çünkü Twitch'te kimse izlemiyor maalesef. Biliyorsunuz hep büyük yayıncılar izleniyor. Hiç küçük yayıncıları izleyen bir kitle yok maalesef ki. YouTube'dan kendi kitlemden devam etmek istiyorum. Yayınlarımıza katılırsanız sizlerden, ee, destek bekliyorum yani. Benden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Göte mukayyet. Seviyorum sizleri. Bay bay.